Sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir 8 bit oyuna geldi. 300 taşı şu an dükkanda satılıyor. Biz de onu deneyeceğiz sizlerle. Arkadaşlar ben önceden denemiştim. Çok güzel olmuştu. Ve size verdiğim sözü tuttum. 6006 oldum. 8 biti sizlerle açacağım. Önce bir virüs 8 biti deneyelim. Burada mıydı ya? Yok galiba şurada. Nerede? Ajan P geliyor. Herhalde gitmiş arkadaşlar. Bir bakalım. Gitmiş. O yüzden onu ben sizle başka gün deneyeceğim. Çok özür dilerim. Yakında Ajan P geliyor. 6 gün 16 saat sonra. Sizlerle 8 bitimizi açalım. Arkadaşlar 8 biti seviyorum ama çok yavaş. Girelim savaşçılara. Hemen şunu bir de koyalım. Tamam. Hemen sizinle tek hesaplaşma atacağım. Bir seviye canı 4300. Şu emzi alabilsek. Gel bakalım buraya. Seni bir kilo olacak. Hadi. AFK aldı arkadaşlar. Şu yükü almayı unuttuk. Hop şuradakini de alalım. Şunu alabileceğimi şuraya kurdum hemen. Bunları alacağım. Tamam. 8'lik olacak tabii onu alabilirsek. Ya hadi be, alamadık ama ben seni aldım. 9'luk olduk. Ben tekrar şeyime döneceğim.
Hesaplaşmaya kaldık Nita'yla. Ben onu alırım çok rahat. Ve birinci olduk. 8 bit çok güzel vuruyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. O istek geldi. Ben çıkacağım ama savaşıyormuş. Tek ben yine gireceğim. Menzilde çok uzun atıyor. Ve her savaşçı gibi 3 vuruş hakkı var. Onu aldık. Şimdi birazcık yük toplamamız lazım. Ha bak şu olur mesela, o Dynamike kaşınması iyi eder. Yani benim şekil bitme her zaman öleceğimi çok iyi biliyor. Bunu alabilecek miyim? Yok. Orada patisini var. Oğlum ben öldüm gel ya. Arkadaşlar ölmedik. Bizi görmedi herhalde çimende. Ve kurdum. Hadi. Üçüncü olduk. 7 artı. Şu an 6023 kupayız. Gireceğim. Şu an şunu alacağım ben. Aa, hadi. Şunu alacağım ben. Şu aldık onu. Şimdi ilerleyelim. Şunu alacağım. Bu biraz yani AFK davranıyor. Ben ama şunu şuraya düşürdüm. Sen benim taretimi mi kesiyorsun lan? Hayırdır lan sen? O öldürdü galiba. O bunu ateş ediyor galiba o. Ama benim tarafım yemeden gittim. Ya bu ya ne yapıyorsun kardeşim? Ya bunlar Yaparım.
Ha? Karşımızda Şirket Berke var. Ne haber? Şimdi Jesse ile hesaplaşmaya kaldık. Ama belki biraz bekleyeceğim. Sen orada ne yapıyorsun sen Jesse orada? Zaten öleceksin orada. Ve yine birinci olduk. Hemen bir bakalım. Üçüncü zafer 23 olmuş. Tek zafer 101 olmuş. Çift zafer 71. Arkadaşlar bu arada neden 23 diye yorumlara yazmayın. Neden? Çünkü ben hiç 3-3 girmiyorum. Anca sıcak bölge, savaş topu falan giriyorum. Diğer kuşatma falan bir kere giriyorum. Diğer tazlardan, o şeylerden girmiyorum. O yüzden 23. Yani tabii ilk başta bir 20 tane şey giriyorsunuz ya, 10 tane. Elmas kapmaca oyunun ilk başında zaten. O yüzden öyle artıyor. Sen benim alacağını düşünebiliyorsun ya. Hop, bu varmış. Ama da o da bir ölürse. Taretimi kesebilecek kişi bir tek. O da dünya birincileri. Diğerlerinin sıkıntı yok zaten. Şunu kesebildik miydi? Hadi. Hayır. Oh, boş yere harcadı. Hadi. Ve yine birinci olduk. Oh, yine birinci olduk. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay.